Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Ee, milli uyanış, bağımsızlık yolunda atılan adımlar ünitemize devam ediyoruz. Ee, hazırsanız vakit kaybetmeden hemen başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ikinci konumuz bakalım sayfa elli yedide devletler arası bloklaşmalar ve bloklar. Hemen e, bu konumuzu işleyip bitireceğiz. L G S İnkılap Tarihi Video Ders Notları kitabımızla. Evet sevgili arkadaşlar, devletler arası bloklaşmalar. Devletlerin arkadaşlar çıkarları doğrultusunda bir araya gelmesine biz bloklaşma diyoruz. Yani iki devlet çıkarları doğrultusunda bir araya geliyorsa burada bloklaşma söz konusudur diyebiliriz. Şimdi İngiltere sanayi inkılabının başladığı yer, sanayi inkılabı İngiltere'de başladığı için İngiltere yayılmacı bir politika izleyerek e, ne yapıyor? Büyük bir sömürge imparatorluğu kuruyor. Hatta öyle bir büyük sömürge imparatorluğu kuruyor ki üzerinde güneş batmayan imparatorluk olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Tabii siyasi birliği geç tamamlayan bu dönemde iki devletimiz var. Bir tanesi Almanya, diğeri İtalya. Almanya ve İtalya e, siyasi birliğini tamamladıktan sonra ham madde kaynağı elde etmek için sömürgeci bir politika izliyor arkadaşlar. Tabii Almanya siyasi birliğini tamamladıktan sonra ne yapıyor biliyor musunuz? Abi dünyaya bir bakıyor. İngiltere bütün sömürge ağlarını ele geçirmiş. E, ne yapacak? İngiliz sömürgelerine göz dikiyor. E tabii bu da hemen İngiltere ile Almanya'yı birbirine düşman ediyor arkadaşlar. Diğer taraftan İngiltere Orta Doğu'da bulunan sömürgelerini korumak amacıyla Rusya ile ittifak kuruyor. Ruslara diyor ki dostum biz zaten geniş topraklara sahibiz, sömürge falan bol. Sen de gel bizim şu toprakları koru, dostumuz ol oğlum, ne işin var karşı tarafta falan deyip ikna ediyor, kendi safına çekiyor arkadaşlar. Diğer taraftan kömür bakımından zengin bir bölgemiz var. Fransa-Almanya sınırında yer alan Alsas-Lorraine bölgesi. Bunu bölgeyi Almanya'ya kaptıran Fransa bölgeyi geri alabilmek için ne yapıyor arkadaşlar? İngiltere ile ittifak kuruyor. Rusya'nın izlemiş olduğu Panslavizm politikası Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü tehdit ediyor. Ben daha demin zaten bir önceki videoda bahsetmiştim bunu. Panslavizm politikası Rusların e, Slav, e, Balkanlardaki Slav ırklarını bir çatı altında toplayarak İstanbul ve Çanakkale boğazları aracılığıyla sıcak denize yani Akdeniz'e inmeye çalıştığı politikanın adıdır. E, Çanak boğazlara Osmanlı sahip olduğu için Osmanlı'yı tehdit ediyor. E, Slav ırkları Avusturya Macaristan'ın e, himayesinde olduğu için e, tabi bu da yine Avusturya Macaristan'ı da tehdit ediyor. Avusturya Macaristan İmparatorluğu Balkanları tehdit eden Panslavizm politikasına karşı kimin yanına yanaşıyor? Hemen sınırında yer alan bir devlet var, Almanya. Diyor ki komşu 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 komşucuğum diyor, bak biz diyor devletlere karşı bir araya gelelim kankacığım diyor, yalnız çok yalnız kaldım ya, ne olur diyor bir araya gelelim falan. Almanya tamam alalım oğlum. Almanya da işine geliyor çünkü Almanya yalnız. E tabi yalnızın dostları falan deyip bunlar kanka oluyor arkadaşlar. Yani şimdi bu tabloya göre Almanya Fransa'nın elindeki Alsas-Lorraine bölgesini aldığı için Fransa ağlayarak İngiltere ile ittifak kuruyor. Almanya yayılmacı bir politika izlediği için Rusya e, çıkarları doğrultusunda sömürgelerini korumak için Rusya'yı da yanına çekiyor. Tabii şeyde Avusturya Macaristan'da e, Panslavizm politikasına karşı, yani Ruslara karşı Almanya ile ne oluyor? Kankileyti oluyor arkadaşlar. Diğer taraftan siyasi birliğini geç tamamlayan bir devlet daha var, İtalya. Bu da sömürge elde etmek amacıyla ve kaybettiği toprakları Avusturya Macaristan'dan geri almak istiyor. Zaten birinci üniteden hatırlayın. Siyasi birliğini geç tamamladıktan sonra ilk Osm- ilk olarak ne yapıyor? Osmanlı toprağı olan Trablusgarp'a saldırıyor diyebiliriz. E şimdi İtalya kime düşman? Şu an Rusya'ya. Rusya kimin dostu? İngilizlerin. O zaman e, İtalya otomatikmen İngiltere'yi karşısına aldı. Fransa'yı karşısına aldı. Rusya'yı karşısına aldı. Ee, İtalya'nın izlemiş olduğu bu politika kimin işine geliyor? Almanya'nın. Bak saflar hemen ortaya çıktı. İttifak devletleri. Almanya, İtalya, Avusturya, Macaristan, bunlar da sonradan savaşa giren Osmanlı Devleti ve Bulgaristan. Şimdi burada İtalya'ya arkadaşlar bir ok çekiyorum. Anlatacağım şimdi. İtilaf devletleri İngiltere, Fransa, Çarlık Rusya, İtalya, A B D, Çin, Hollanda, Japonya, Yunanistan. Şimdi savaş başlamadan önce derse, savaş başlamadan önce derse İtalya'yı ittifak saflarında alıyoruz. Savaş başladıktan sonra kimin yanında alıyoruz? E, İtilaf Devletleri safında alıyoruz. Şimdi İtalya ilk olarak İttifak Devletleri saflarında yer aldı. İngiltere'nin İtalya'ya Batı Anadolu topraklarını vaat etmesi üzerine savaş başladıktan hemen sonra İtilaf Devletleri bloğuna geçiş yapıyor. Yani döneklik yapıyor arkadaşlar. Diyor ki e, sana para verelim, tamam abi hemen kabul ediyorum falan. Yani çıkarları doğrultusunda kendisine İzmir ve çevresini vaat ediyor İngilizler. Gel bizim yanımıza savaşa gir, kazanalım, İzmir ve çevresi senin olsun. İtalya'da hemen tamam deyip pizzasını çantasına koyup yallah İngiltere'nin yanına. Osmanlı Devleti birinci Dünya Savaşı'na girmesi savaşın süresini uzatıyor arkadaşlar. Özellikle Çanakkale cephesinde başarı kazanması savaşın süresini e, uzatıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin birinci Dünya Savaşı'na girmesi de savaşın süresini kısaltıyor. Yani bu savaşın süresine etki eden iki gelişme var. Bir, Osmanlı'nın savaşa girmesi uzatıyor. Diğeri de A B D'nin savaşa girmesi, o da kısaltıyor diyebiliriz arkadaşlar. Temel olarak Birinci Dünya Savaşı'nda saflarımız bunlar. Nedenlerinden zaten bahsettim. Ee, başka unuttuğumuz herhangi bir şey yok arkadaşlar. Bunlarla ilgili bol bol soru çözüyorsunuz. Bol bol kendinizi motive ediyorsunuz. Yılmak yok, çalışmaya devam. Bir sonraki videoda görüşürüz sevgili arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum.